Merhaba limonlarım. Bugün sizlerle birlikte evde 24 saat kalacağız ama konumuz gelemedi maalesef. Yapacaktım. Şimdi kendim giriyorum. Çok hani çok yapmayacağım. Bomboş ev. Bu ne? Düzenleyeyim. Bu ne? Bu ne kardeşim? Ne yapacağım? Gezineceğim mi boş boş? Ne yapak? Bu ne? Çok boş. Dur bir şeyler hazırlayalım. Şöyle. Dur, burada değil. Şura. Evet. Şimdi ikinci kattayız. Yatak şöyle alalım. Şu odaya koyacağım. Hadi gel yatak. Hı. Şöyle gidelim. Gel. Dön, döndür. Hadi dön. Tamam. Tamam. Aşağıya koymuştur inşallah. Ya. Ne oluyor? Normal bakış bura. Dur, dur. Tamam. Bekleyin şöyle. Öf. Öyle bakın bakalım. Yataklardan çıkalım artık. Af, yine girdim. Koltuk. Çok da bir şey koymayacağım. Koltuk havada mı diyorsa ben mi? Öf, çok kötü. Ekran çok. Ekran. Ne yapıyorsun? Ekran çıldırdı. Evet, yatak yukarıda. Ya çıkacağım. Nasıl bir şey? Burada mı yatacağım? Yatılmıyor da. Hadi. Dur. Buradan eve gidelim ve şuraya geçelim. Trambolin şeyini koyacağım. Nerede? Burada. Bu ne? Bir tane şuraya koyalım. Ok diyelim. Birazcık da şuraya koyalım. Tamam. Tamam işte. Bas. Çocuk. Tamam dedi. Hayır be, onu koyamadım. Hop. Basılıyor muyum? Bas. Uyuyorum. Havada uyuyorum. İşte.
Bekliyoruz. İzleyelim. Kaykayımla oyun. Woohoo. Woohoo. Bomboş ev. Çok güzel bir ev. Kutu evini mi çıkarsam ya? Kutu evini çıkartayım şimdi. Bir çıkayım. Kutu evi daha çok eğlenceli. Ah yeni girdim. Dur. Evimin şurasında. Değil mi? Hı, şöyle. Tıkla. Hadi. Ah be. Kutu evi. Evet diyelim. Ve girelim. Burada daha güzel. Şimdi başladık. Hadi bakalım buzdolabından. Ne çıktı? Oy güzel. Bu ne? Kardeş. Kardeş bu ne? Tıklayayım. İnsan ekle. Bu olsun. Gözlüğünde de çıkardım. Çok komik oldu. Bir de <laughs> bu olsun. <laughs> Okey diyelim, 15 elime de harcayayım. Eve geldim, dur. Eve koy. Kendini dolaş. <laughs> Çık kardeşim ya. İstemiyoruz seni. Çık çık. Temizle. Oh be. Evimizden gitti. Bu yatağı kim buraya koydu? Bu ne? Hamburger. Emine, dur, bug oldu. Bug'ı yes. Güzel. Ham ham yapalım. Gezelim birazcık. Ne yapalım? Kafamızı bırak. Süt içeyim. Hop. Ya. Oh. Aha bak. Bak yapmıştım ya. Ah be. Dur bir daha yapacağım. Hayır, evin oradan çıkıyorum aşkım. Sür sür sür. Zıpla. Zıpla kardeşim. Kardeşim bir zıpla. Zıpla zıpla. Şuraya zıpla. Tamam. Girdik. Şimdi tamam. Ya yapamıyorum. Neyse.
Hayır. Ay. Ya bu ne? Yerden yüksek yapacağım. Şimdi bir şeye gidelim. Şimdi başlamıyor. Bence de. Yerden yüksek daha olur. Bir sonraki videoda öyle yaparım. Şimdi yüksek bir yere çıkalım. Yok. 1, 2, 3 deyince gideceğim. Şimdi çok öyle tamam. Ya bir sus kardeşim. Zaten az petim var. Başlayayım mı? Dur hadi. Şuraya geç. 1, 2, 3. Şimdi artık düşersem eğleniyorum. Hayır hayır hayır. Oh tamam şimdi. Güzel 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 zıplıyor. Ay buradan nereye gideceğim? Ağaca gidebilir miyim? Uzak. Hadi. Hadi güveniyorum sana. Hadi zıpla. Yes be. İster YK kardeşim YK. Sen ne yapıyorsun robot? Çalışıyor mu? Çalışkan robot. Ya gidin ya abi. Allah'ım abim bir bırak. Arasın. La video çekeyim gidin. Ya git kardeşim. Sen kimsin? Eklediysem de hemen silerim. Kesin. Bu kim o? Ya bir sus. Dur, göremiyorum. Su binaya yok. Binaya çıkacağım. Ya bir bırak kardeşim, bir bırak kardeş. Sen nesin kardeşim? Ya bir bırak. Tamam. Kabul ediyorum. Geri sileceğim. Oyun kastı senin yüzünden. Zıplıyor mu? Hadi be. Arkadaşlar çıkartalım. Kimse artık bilmiyorum valla. Dünyada arkadaş bitir kardeşim ben. Şimdi kendim şey yapayım. Yapayım tamam. Hop. Şimdi tamamdır. Şimdi nereye zıplayabilirim?
Şimdi şu ağaca gidebilirim. Hayır, hayır. Zıplayamadım. Zıpla. Hayır, hayır, hayır. Yer sayılmaz bu arada. Tas, orta sayılır. Ama yine de ben sizin için bir daha düşmek istemiyorum. Oraya gidebilir miyim? Hadi. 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 Vallahi de geldi. Hadi. Yüksek. Su adminin üstüne çıkabilir miyim? Hayır, hayır. Deme, deme, deme. Terk. Abi video bitecek. Bitecek ne alaka? Oh tamam, buradayım. Her an düşebilirim. Şuradan uç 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 uç. Daha oraya kadar gideceğim. Hayır, deme deme deme. Yana kaydırayım da. Hayır, çok kaydırırım. Hayır. Oh be, şaşırttım. Öyle uç. Hayır. Çok yaptım. Çok. Aa, ah. Şurada çıkarsam hala. Su da sayılmaz. Su da sayılsın mı? Hadi su da sayılsın. Zıpla zıpla. Aç kendini. Şuraya uç. Binaların oraya gideceğim. Ve oralarda da oynayacağım. Şu yıldızlardan gidersem ben... Hayır hayır. Aa, gider ki. Giderim ki. Abi kapanır video. Yapma böyle kuzum. Üf, neyse. Düştüm ama bence bu sayılmasın çünkü bu da sayılmasın. Çünkü düşüyorum. Bug oluyor. Geçiyorum, düşüyor. Hadi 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 hadi. Oh be, sonunda. Şöyle bakalım nereye gidebiliriz. Su evin yanında o. Şöyle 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 matematik oldu. Şuradan şuraya gidebiliriz kardeş. Uça uça. Aa dur. Eve de gidebiliriz. Hadi evet dedim. Şimdi şuradan şuraya bizim. Benim tek orada mı? Ne yaptınız evime? Niye üzüldünüz? Buradan ta Anne. Hazal X T mi? Nalaka. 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 Dur be.
Yok. Yanlış görmüşüm. Hayır. Video bitsin mi? Üf. Tamam. Şuraya çıkayım da bir video bitireyim ya. Yürüyerek çıkayım tamam. Arabamla çıkayım. Uf ne güzel. Ses ne? Ses gelmiyor dur. Hayır bu değil. Hayır. <laughs> Araba uçtu. Dur be. Anne bu ne lan? Bu ne? Çok çok sessiz. Bip diyor. Bip bip. Ah. Dön. Öf bir türlü gidemedim. Ya. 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 Koş koş. Bas bas. Bas gaza. Uy ne güzel de basıyorum. Oh gidelim. Şu rampadan çıkalım ve videoyu bitirelim. Dur kaydıraktan. Rampa demişim. Hemen kaydıraktan çıkalım. Çık çık bitmiyor ha. Aha yaklaştık. Ve görüşmek üzere. Hadi bay bay.